Bir erkek çocuğuna tecavüz ettiği ortaya çıkan Sinan'ın cezaevine gönderilmesi hepimizin içini bir nebze de olsa soğuttu. Yaptıklarıyla izleyenleri çılgına çeviren Sinan'ın mahkemede verdiği ifadeler ortaya çıktı. Gelin detaylara bakalım. ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında son birkaç haftadır kayıp olarak aranan Arife Gökçe'nin olayı işleniyordu. Tokat'ta kayıplara karışan 64 yaşındaki Arife Gökçe'yi bulmak isteyen eşi ve çocukları Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı. 23 gündür aranan Arife Gökçe'nin kaybında baş şüpheli olarak görülen tek isim Sinan oldu. Tüm köye yaka silktiren Sinan'ın yaptıkları hepimiz şoke etti adeta. Sinan'ı ekranda görenler telefonlarına sarıldı. Canlı yayına bağlanan şahısların şikayetleri arka arkaya geldi, hepsinin canını yakan isim olmuştu Sinan. Sinan hem Arife Gökçe'ye hem kız kardeşi Hamide'ye cinsel içerikli mesajlar attığını itiraf etmişti. Otobüsteyken yanında oturan yaşlı bir kadına porno izlettiği iddia edilen Sinan'ın sokak ortasında cinsel organını gösterdiğini söyleyen insanlar da vardı. "Ben dilediğimi yaparım, kimse bir diyemez ve yapamaz." İfadeleriyle herkesi şaşkına çeviren Sinan geçtiğimiz cuma günü gözaltına alındığı anlara dair görüntüler sosyal medyada gündem oldu. İstanbul Çocuk Şube Müdürlüğü ekiplerince kaldığı otelden ters kelepçe takılarak götürülen Sinan'ın küçük bir erkek çocuğuna tecavüz ettiği iddiası yüreklerimizi dağladı. Hakkında açıklanan tüm korkunç iddiaları reddeden Sinan Sardoğan'ın, güvenlik ekiplerince 2018 yılında Avcılar'da 13 yaşındaki erkek çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu tespit edildi.